Bak dedi bu dedi. Bak.
Neden bozuldu?
Dün dikkat etmedim ben bu arada onu.
Hmm, anladım.
En iyisi bir tane daha.
Hangi kitapları getirdin Evren Kaan? Aa, o da ne?
Bunu bunlar burada dursun.
Tamam.
Bak.
O da hangi kitap ya?
Hmm, bu at.
At mı?
Evet.
Atlara bayılırım.
Bak çöp arabası bu.
Evet.
Bak.
Hadi bize oku kitaplarını.
Bak. Tamam hocam. Buradan açılmıyor ama.
Evet, fark ettim. Önce hangi kitabını okuyacaksın?
Bunu. Bu mu değil?
Midilli.
Bak.
Oo, bu da neymiş böyle?
Hmm, o bu sayı.
Ne?
Bu sayı.
Buna mı dedin? Buna. Bakayım, bakayım, bakayım. Aa. Buzağı mı? Nasıl ya? <laughs>
At yavrusu.
Evet.
Yani dal.
Evet. Bravo sana Evren Kaan. Aa, burada neler var?
Bu at, yine bu at, yine bu at, yine bu at.
Çok güzel. Ben de atları çok severim. Sen sever misin Evren Kaan?
Cem ben üstüne binmiştim binmiştim.
Nasıl?
Binmiştim işte.
Aa!
Amca kucağıma almış. Onda binmiş, binmiştim.
Aa! Çok eğlencelidir mutlaka.
Bak.
Bunlar da ne? Atların tüyleri galiba, değil mi?
Evet. Evet. Bak.
Oo, bunlar da neymiş böyle?
At.
At. Çok güzel.
Bak. Atın dişleri.
Evet.
Yani yani bunlar ne oluyor kaplumbağa?
Yani onlar atların ayaklarının izleri. Ona göre isimleri oluyor.
Bu da bunlar da
O da küçük iz olduğu için alçak sekiymiş.
bak.
Aa, bu atlar kardeş mi yoksa?
Evet kardeş. Bu babası, bu da annesi. Bak.
Aa, aa, bu atlar beyaz renkli mi? Evet beyaz. Sence de öyle değil mi Evren Kaan?
Evet öyle. Bak. Denizde gidiyor ağaçlar.
Oo, çok güzel bu atlar.
Adamlar bitmiş. Bak.
Evet, orada da bir çocuk var galiba.
Evet.
Sen de mi öyle bindin yoksa?
Evet.
Oo, çok güzelmiş.
Bak insan çekiyor hadi.
Evet.
Bir bak da adadan.
Bakayım. Oo, çok güzel seviyorlar.
Bir de bir de
Bakayım. Ay, ben de severim.
bak.
Aa, burada atın gözü var galiba.
Evet o. Binerden düşmemem için bu, bu aşağıya doduşlar da zapta da diyor.
Şapka, o şapkanın adı ne peki?
Bilmiyorum, onun adı yok.
Kask olabilir mi?
Evet.
Evet.
Bak bitti.
O çok güzeldi bu kitap, bayıldım.
Bak bunun düşüyordu bak.
Aa! Ne oldu onun gözüne?
Ben de vardım.
Neden?
Oyun olsun diye.
Aa, öyle oyun olur mu ama canım?
<laughs> Evet. <laughs>